Oh be, ne güzel kahvaltı etti be. Gideyim de biraz haberlere bakayım. Bakalım Brookhaven'da bugün neler olmuş. Ha, kediler çıkmış. Hastaneye son anda yetiştirilmiş. Brookhaven Lisesi. Survivor Acun abi. Son dakika haberleri.
Evet sayın seyirciler, hepinize merhabalar. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayım. Brookhaven seçimlerinin tek adayı olan Müptezel Kabasakal yaptığı açıklamada tek adayın kendisi olduğu için basit bir zafer olacağını iletti.
Ana! Şuna bak, bir tane aday var. Mutlaka herkes sadece o adama oy verecektir. Demek ki bu adam yeni başkanımız.
Müptezel Kabasakal'ın karşısına çıkmaya kimsenin poposu yemiyor.
Ya yemez tabi. Adam çok zengin. Yani kazanacağı kesin.
Bildiğiniz üzere bir önceki başkan da Müptezel Kabasakal'dı. Onun döneminde Robux fiyatları %2970 yükseldi. Bunun haricinde insanlar artık araba alamamaya başladı. Hatta işin ilginci at bile bulamadılar. Çünkü kendisi bir at çiftliği kurdu. Tüm bu israflardan sonra yine başkan olursa bizi çok zor günler bekliyor.
Ana! Bu müptezel kabasakal var ya, Brookhaven'ı batırmış be. Bir kere daha başkan olursa ne yapacağız, sanırım aç kalacağız ya. Ne yapsam, aday mı olsam? Bunu en iyisi Buse'ye sormalıyım. O bana bir fikir verir. Tıt.
Çıkay.
Alo Buse.
Alo efendim.
Ne yapıyorsun canım?
Ya iyiyim canım ya, ne yapayım işte, oturdum haberleri izliyorum.
Sen de mi haberleri izliyordun? Duydun mu? Müptezel Kabasakal bu sene de aday olmuş ve rakibi yok. Resmen Brookhaven batacak batacak. Robux fiyatları çok artmış.
Vallahi Robux fiyatları artmış evet ya. Ben de fark ettim vallahi. Geçenlerde çikolata alacaktım da alamadım. Param yetmedi ya. Tövbe tövbe.
Ne yapacağız?
Canım benim, bence halkı galeyana getirip bu işten vazgeçelim.
Hayır canım, böyle şey olmaz. Halkı galeyana getirerek olmaz canım benim. Bunun en güzel yanı seçimdir, tamam mı? Burada yapmamız gereken tek şey Müptezel Kabasakal'ın karşısına rakip olmak. Ne diyorsun? Sence benden başkan adayı olur mu?
Ha, ben de tam benden bahsediyorsun sanmıştım ya. Aslında benden de çok iyi belediye başkanı oluyor.
Bak şöyle yapalım. Seni belediye başkanı yapalım. Beni de başkan yapalım. Yani ben senden üstte olayım. Olur mu?
Olur tatlım ama önce seni yapalım.
Canım benim. Sen başka bir videoda zaten başkan olmuştun, hatırlarsın. Bu sefer belki de benim sıramdır. Ne dersin?
Aa, haklısın ya. Bir şey söyleyeceğim. Kesinlikle oyumu sana vereceğim ha.
Vay be. O zaman seni danışmanım seçiyorum. Hemen bizim eve gel, tamam mı dostum?
Hemen geliyorum. Ay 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 ay. Geldim geldim, ding dong.
Gel gel, kapı açık. Ha, zaten girdin. Küçücük olduğun için kapının küçük bir aralığı olunca da hemen giriyorsun aradan. Ne haber, iyi misin?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ay bu telefonu da ağzımda tutmuşum hala. Kapatmıştık halbuki. Şey iyi. Ben bundan sonra başkan adayıyım, tamam mı?
Tamam ama böyle bir şey olmaz ya. Önce güzel giyinmen gerekiyor.
Tam bir başkan gibi giyinmem gerekiyor değil mi?
Tabii ki de ya. Allah Allah. Hem o kaba sakalı Karşısına çıkman gerekiyordu. Adı neydi ya?
Müptezel kaba sakal.
Tam bir müptezel ya.
<laughs> O zaman hadi gidip beni giydirelim.
Hadi gidelim.
Hadi dostum.
Ta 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 tam işte geldik, buradayız.
Rockstar. Rock yıldızı. Buraya niçin geldik? Rock yıldızı mı olacağız?
Hayır canım benim, belediye başkanı olacaksın. Ben şimdi kızla konuştum içeride, tamam mı? O şimdi yemeğe gitti. Dedi ki istediğinizi gidin alın giyinin çıkın dedi. Fark etmez dedi.
Aa, tamam tamam o zaman. Vay be. Başkan olduğumda burayı unutmayacağım. Rockstar. Hadi girelim.
Hadi.
Buse bu nasıl olmuş?
Bu ne lan? Pijama partisine mi gidiyoruz?
Nasıl ya? Başkanlığa uygun değil mi?
Tövbe estağfurullah, tabii ki de uygun değil ya. Bak şurada bir şey var ya bak. Şunu al.
Tamam, onu deneyeceğim şimdi. Evet, bu nasıl olmuş canım?
Ya canım benim, sen dediğim şeyi almamışsın ki, bu ne ya?
Ya işte orada bir beğendiğimi aldım ya. Güzel değil mi bu?
Ya bu itfaiyeci şeyine benziyor, bu ne ya?
Evet, itfaiyeci kıyafeti zaten.
Ya bak şunu alıyorum, şunu.
Şunu mu diyorsun? Dur bakayım. Bunu mu diyorsun? Bu muydu?
Bu ne ya? Bu ne?
Bunu göstermedim mi?
Ya Rabbim Allah'ım, senin gözler de gitmiş ha. Canım benim, bununla çıksan var ya, yemin ederim herkes senin suratına tükürebilir ha.
Of. Bu nasıl? Bak bu tutar ya. Vallahi severler bunu.
Aman tanrım ya.
Hop.
Öldüm ya ben.
Ay bayıldı, neyse değiştir. Buse buna bayılacaksın. Nasıl?
Çok güzel. Sanki ölmüşsün ama gömmeyi unutmuşlar gibi.
Öyle diyorsun. Bak artık buna da okey de çok güzel görünüyor.
Aman tanrım. Git buradan git.
Ama ben Mars'ta belediye başkanı olacaktım. <laughs> Nasıl Buse?
Aman tanrım, muhteşem olmuş be. Şuraya bak, tam bir yakışıklı olmuşsun ha.
Aa, teşekkür ederim. Şu anda kendimi biraz başkan gibi hissetmeye başladım bile bu arada.
Vay be. Başkan olunca beni unutma ha.
Yok be, unutmam, saçmalama. Hadi gidelim. Listeye kendimizi de yazdıralım be. Gel.
Hadi bakalım. Canım benim, hadi gel. Şurada başkan adayı olarak seni kaydet diyelim ya.
Hadi kaydettirelim beni.
Sevgili vatandaşlarım.
Aa, Buse. Bir dakika. Oradaki kalabalık da ne?
<gasps> İnanamıyorum. Müptezel konuşuyor.
Bu müptezel kaba sakal değil mi?
Evet.
Ana. Dur bakalım ne diyecek, dinleyelim.
Bildiğiniz üzere önceki başkanınız bendim ve Brookhaven'ı çok güzel yönettim. Hepiniz zengin oldunuz. Ben olmasam var ya Brookhaven batardı batardı. Siz yatın kalkın bana dua edin. Bu sene de oylarınızı bana verin, tekrar başkan olayım. Hadi görüşürüz.
Vay be. Ne konuşmaydı ya Buse böyle. Çok kötüydü.
Canım benim, ne dediğini bilmiyor bence.
İnsanları resmen azarladı ya. Ayıp be.
Vay be, olmaz olsun ya böyle iş.
Ben başkan olunca var ya, buradaki herkes rahat edecek, rahat. Dur ya şuraya gideyim de bir konuşayım. Ne dersin?
Vay be, hadi bakalım git konuş, ben senin Alkış yapıyorum buradan.
Tamam canım, çıkıyorum.
İnşallah dayak yemez.
Bakın şimdi bir ben de konuşayım. Ay bir dakika. Siz kimsiniz ya?
Beyefendi burada durun, ne yapıyorsunuz?
Konuşma yapacaktım. Ben de başkan adayım da.
<laughs> Duydunuz mu lan, başkan adayıymış.
Duyduk abi, duyduk.
Ana, korumaları da kendi gibi kel ve konuşuyorlar. Kardeş, ben de balkon konuşması yapacağım ya, izin versene.
Gerçekten başkan adayısın yani.
Tabii tabii, ben başkan olacağım inşallah yani. Bu adamı geçeceğim ya. Bundan daha fazla oy alacağım eminim.
Abi duydun mu, başkan adayıymış ya.
Duydum duydum. Neyse geç bakalım.
Eyvallah hacı.
Sen de kimsin?
Ya ben yeni başkan adayım ya. Ben de bir konuşma yapayım hazır halk toplanmışken, oldu mu?
Ne başkanı ya? Korumalar nerede ya? Bu nereden çıktı ya? Alın şunu aşağı, alın aşağı.
Beyler şunu bir çıkaralım ya. Arıza adam. Gel buraya.
Ya bir dakika, bir konuşma yapacaktım ya. Niye izin vermiyor bu? Allah Allah, biz de bir konuşalım. Biz de bir derdimizi anlatalım. Biz de adayız sonuçta.
Burası benim balkonum. Götürün şunu.
Aa.
Peki efendim. Beyefendi lütfen çıkar mısınız?
Tamam çıkarım canım. Bir saniye. Sevgili halkım. Robux.
Şşş, ne yapıyorsun?
Bir dakika lan. 1000 tane Robux sadece 1 lira olacak. Oyunuzu bana verin. Bana verin.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Vallahi ben söyleyeceğimi söyledim. <laughs>
Ya batıracak bu bizi ya. Batıracak bu bizi ya.
Buse. Buse nasıldım kız, iyi miydim?
Ay inanamıyorum sana. Çok güzel konuştun ya. Haberler de çekti ya. Brookhaven haber kanalı da çekti. Gidip izleyelim bakalım ne diyecekler hakkımızda.
Hadi bakalım. Hadi gel. Buse, haberler ne zaman başlayacak? Artık başlasın kızım. Çok heyecanlıyım.
Aha başlıyor başlıyor.
Hah.
Evet sayın seyirciler, hepiniz ekranlarımızın başında beni dinliyorsunuz. Size mükemmel bir haberim var. Bugün Müptezel Başkan balkon konuşması yaparken beklenmedik bir isim, yeni bir başkan adayı çıktı ve dedi ki 1000 Robux 1-2 lira kaç lira dedi hatırlamıyorum. Sevinçten ağlıyorum ağlıyorum.
1 lira olacak dedim. 1 lira. Allah Allah, duymamışlar.
Bir dakika, evet rejiden gelen, evet 1 lira olacak demiş. 1 lira, inanabiliyor musunuz? Evet sayın seyirciler, hemen şimdi anket sonuçlarına geçelim. Evet Maviş, anket sonuçları için sendeyiz.
Buse, bu anket sonuçları çok önemli. Anket sonuçlarının ne olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum canım ya. Sen mi çıkacaksın yoksa o müptezel mi çıkacak diye söyleyecek bize.
Evet, seçim öncesinde halka anket yapılıyor ve kime oy verecekleri söyleniyor. Bakalım kim çıkmış, çok merak ediyorum. Bu seçimi kazanmanın yarısı demek.
Anket sonuçlarımıza göre Müptezel Başkan %50, Gito Başkan %50 görünüyor. Şu anda eşitler. Bakalım neler olacak.
Evet sayın seyirciler, Maviş'e teşekkür ediyoruz. Kameralar yine bende. Şimdi sizlere Müptezel Başkan'ın bir röportajını getiriyoruz.
Ya Gito Başkan kimmiş ya? Allah'ın yanlı ya. Gelmiş benimle aşık atıyor. Ben burada 2 dönemdir başkanlık yapıyorum. Kolay mı başkanlık yapmak? Neyin peşinde? Halkımız hemen inanmış. 1000 Robux nasıl 1 TL olur? Çok saçma. Olmayacak bir şey. O yüzden oyunuzu bana verin. Gito Başkan yalancıdır. Müptezel Başkan en doğru başkandır.
Vay canına, bana neler neler söylemiş, gördün mü Buse? Ha? Gördün mü? Resmen hakaret etmiş ya.
Tam bir yalancı be bu. Anam adama bak be, ne müptezel çıktı be.
Sakin ol Buse, sakin ol.
Evet sayın seyirciler, Maviş'ten bir haber var. Anket sonuçlarında bir değişiklik yaşanmış. Evet Maviş, sendeyiz.
Müptezel Başkan'ın son açıklamasından sonra anket sonuçları tekrar değişti. Müptezel Başkan %70, Gito Başkan %30 oy alacak gibi görünüyor.
Ana nasıl hemen değişir ya? Buse ne diyorlar bunlar?
Aman tanrım ya, ben sana demiştim çikolata dağıtalım diye ya.
Canım benim 1000 Robux 1 TL olacak dedim ya. Bunu gerçekten yapacaktım. Bana neden inanmadılar acaba? Müptezel başkana uzun süredir inanıyorlar. Ama görüyorsun Brookhaven'ın halini görüyorsun ya.
Canım benim bir şey yapmamız gerekiyor. Onun oylarının düşmesi için bir şey yapmalıyız ya.
Ne yapabiliriz ki bilmiyorum.
Halkın onu kötü görmesini sağlamalıyız.
Yani onu kötü birisi olarak göstermemiz gerekiyor. O zaten kötü birisi. Halk neden görmüyor ki?
Çünkü ona güveniyorlar ya.
O zaman öyle bir plan yapalım ki onun gerçek yüzünü halka gösterelim. Ne dersin?
Bence de bir şey yapalım hadi.
Tamam, biraz düşünelim. Belki aklımıza güzel bir şey gelir.
Benim geldi. Aklıma güzel bir şey geldi.
Lan hemen mi geldi? Ne kadar zekisin ya.
Ya var ya, ben ne kadar da mükemmelim ya. Tam bir şu an muzu hak ettim. Dur bir muz yiyeyim.
Bir dakika ya, söylesene ne oluyor? Allah Allah, çok merak ediyorum.
Aa, muzu yemiyorum ya. Neyse.
Sonra yersin ya. Önce şu planını duyalım hadi.
Canım benim, reklamlarda ben bir şey görmüştüm. Bir tane krem var, mucizevi diyor.
Mucizevi mi? Ne yapıyor bu krem?
Yok ediyor.
<laughs> Herhalde buna inanmadın değil mi?
Canım benim, görünmezlik kremi gerçek değil ki. O sadece bir reklam ya.
O zaman neden bunların hepsini bana anlatıyorsun?
Çünkü müptezeli kandıracağız. Görünmezlik kremi sürdün diyeceğiz ama aslında gözükecek ve rezil olacak.
Aa, bir dakika. Bir dakika. Ya sen çok zekisin ya. Bir şekilde onu kandırıp görünmezlik kremine inandırabilirsek kendine sürüp sonra da halka bir şekilde onu rezil edebiliriz.
Evet canım. Bana teşekkür etmelisin şimdi.
Canım benim, teşekkür ederim ama önce onu rezil etmemiz lazım. Ona nasıl inandıracağız ki bunu?
Ben satıcı olayım.
Tamam.
Gidip ona kremi satayım. Bak canım benim, bir şey söyleyeyim mi? Hayat dersi bir. Bu dersi hiç unutma, tamam mı? Bak şimdi sana anlatıyorum.
Unutmayacağım, anlat, dinliyorum.
Canım benim, pahalı olan her şeyi gerçek sanan insanlar. Eğer bir şey pahalıysa emin ol o gerçek değil. Yani böyle. <laughs>
Vay. Bunu yapabilecek misin Buse? Onu kandırabilecek misin kız?
Ben yapamazsam kimse yapamaz bu işi.
Hadi o zaman gidip onu kandıralım, gel.
Hadi.
Buse nasıl? Beni tanıyamaz böyle değil mi?
Aa, hayır, hiç tanınmıyorsun ya.
Oh tamam o zaman. Hadi gel. Ben senin yanında duracağım, tamam mı?
Tamam.
Aa, orada o koruma var yine. Bizi içeri almayacak kesin.
Merhaba.
Merhabalar, buyurun.
Kardeş ya, bir şey söyleyeceğim. Şimdi bizde muhteşem mucizevi bir kıyam var da. Başkan Vermişti. Biz de onu getirdik. Bir ulaştırabilir miyiz?
Yapmayın ama zaten siparişleri ben veriyorum burada. Başkan vermiyor.
Hayır kardeşim, biz başkana teslim ederiz sadece. Bu özel bir krem, çok pahalı. Sen kendi kel kafana süremezsin bunu, tamam mı? Başkana vereceğim deyip sonra kendi kullanacaksın değil mi?
Ne diyor ya bu?
Anlamadım abi ne diyor valla.
Kardeşim uzak dur ya.
Başkanı çağır, başkanı hadi.
Bu gürültü de ne? Ne oluyor orada?
Başkanım bunlar bir şeyler getirmişler. Kendileri anlatsın.
Buse anlat sen. Güzel anlatam hadi.
Tamamdır. Şimdi baylar bayanlar, merdivenden kayanlar, üç göbek atanlar. Abicim biraz çekilir misin ya? Başkan göremiyor beni. Başkanım size muhteşem bir şey getirdim. Mucizevi kıyam, kestanevi mucizevi. Buyurun efendim, size getirdim. Efsane bir şey. Bunu suyunca neler olduğunu burada anlatmayayım, içeride anlatayım isterseniz.
Olabilir. Gidelim içeriye.
Hadi gidelim.
Şimdi efendim, gördüğünüz elimdeki kıyam, yani şu paketin içinde olan kıyam efsane bir şey değil. Yalnız çok pahalı. Duydum ki sizin bu kadar verecek paranız yokmuş, doğru mu?
Hayır var. Neden olmasın ki?
Ha, bana şey dediler ya, fakir falan dediler de bir ara. Ben de gerçek sandım.
Hayır, ben Brookhaven'ın başkanıyım. Ne demek param yok? Çok param var benim. Hem ne işe yarıyormuş o? Bir bakayım, anlatın bakayım ne işe yarıyor?
Ben de sizin zaten zengin olduğunuzu tahmin etmiştim. Hemen anlatayım efendim. Bunun içindeki kıyam ayağımızda kalsın ama görünmezlik iksiri var kıyamda.
Gerçekten mi?
Tabii ki gerçek. Hem gerçek olmasa bu kadar pahalı olur muydu?
Oo. Ne kadar ki?
1 milyon Robux.
Çok pahalıymış.
Efendim yalnız yani bu kremi süren görünmez oluyor efendim yani. Görünmez olacaksınız, anlıyor musunuz? Siz görünmeyeceksiniz. İsterseniz burada hemen deneyelim. Buyurun sürün, görünmeyin be.
Gerçekten mi?
Buse.
Efendim?
Canım ben şimdi arkaya gideceğim, tamam mı? Şu hani arkadaki korumalar var ya. Onların gözlüğüne bir şey süreceğim böyle. Onlar hiçbir şey göremeyecekler. Başkanı da göremeyecekleri için görünmez olduğunu söyleyecekler, tamam mı?
Tamam canım.
Tamam şimdi ben hallediyorum. Sen başkanı oyala.
Sevgili başkanım.
Şimdi güvenlik kardeş şey diyecektim ya. Bende bir tane şey var. Güneş gözlüğü parlatıcısı. Onu bir gözlüğüne sürebilir miyim? Bak bedavaya süreceğim. İnanır mısın?
Allah Allah. Sür bakayım.
Vallahi var ya bak benim gibi parlayacak gözlerini görüyor musun?
Sür bakayım.
Tamam süreyim hemen canım benim, sen yeter ki iste. Bak şimdi bunu sürdüğüm zaman gözlüğüne, tamam mı? Parıl parıl parlayacak, hiçbir şey göremeyeceksin. Ah, tamam sana da süreyim kardeşim. Ah, tamam ya sana da süreyim, üçünüze de süreyim. 300 dingiller. <laughs> Tamam Buse arkadakiler tamam. Başkana kremi ver hadi.
Ay süper. Evet başkanım, buyurun alın kıyemi. Buyurun.
Başkanım sürün de bir görünmeyin ya.
Zaten o kadar parayı veremem. Bir ispatı olması lazım. Süreyim bir bakayım durun. Oo, her yerime sürdüm.
Başkanım neredesiniz? Başkanım Buse görüyor musun?
Ha? Ses nereden geliyor ya? Ses nereden geliyor oğlum? Televizyondan Geliyor, delireceğim şimdi ya.
Başkanım koltuğa mı oturdunuz? Nereye gittiniz?
Nasıl yani, beni görmüyor musunuz şu an?
Başkanım sesiniz bir yerden geliyor ama göremiyoruz. Neredesiniz acaba ya? Allah Allah.
Ben ne yapıyorum şimdi?
Başkanım ne yapıyorsunuz? Biz nereden bilelim? Görmüyoruz ki sizi.
Harbiden görmüyorlar ya. Bir dakika, size hemen inanmıyorum.
Başkanım hemen inanmayın zaten yani ya. Korumalarınız da gelsin istiyorsanız onlar da bir baksın.
Güzel fikir, evet doğru. Korumalar gelin buraya bakayım.
Tabii efendim, geldik.
Beni görüyor musunuz?
Korumalar nereye gidiyorsunuz?
Hayır.
Şöyle dönün kardeşim. Gelin böyle ben sizi tutayım. Durun buyurun. Şöyle gelin buyurun şöyle gelin. Heh.
Buradayım buradayım. Salonun ortasındayım, görmüyor musunuz?
Başkanım biz hiçbir şey görmüyoruz.
Aa, bir dakika adamların komple gözleri erimiş ya.
Oo, o zaman doğru.
Komple gözü gitmiş anam. Bu adam bir daha hiç görmez ki. <laughs> Neyse. Başkanım neredesiniz başkanım? Ay size mi çarptım pardon başkanım burada mıydınız?
Buradayım lan gerizekalı.
Şey başkanım ayıp oluyor neyse. Şey başkanım parayı öderseniz seviniriz.
Ne ödeyeceğim? Beni görmüyorsunuz ki, para mara ödemem.
Ana Buse adamın bak lan pislik çıktı. <laughs>
Tam bir dolandırıcı çıktı ya. Hadi gidelim.
Tamam tamam. Başkanım ama bak bu böyle olmaz yani. Gözünüzü seveyim keşke verseydiniz parayı. Buse gel gidelim. Allah da sizi bildiği gibi yapsın başkanım yani böyle yapmayın. Neredesiniz acaba? Başkanım neredesiniz? Dışarı mı çıktınız?
<laughs> Kandırdım. Para da cebimde kaldı.
Buse gerizekalıyı inandırdık fark ettin mi?
Evet ya gerçekten. Parayı da verseydi iyiydi ama neyse ya.
Bakalım şimdi ne olacak hadi gel izleyelim. Vay be bakalım neler yapmış bu bizim görünmez başkan. <laughs>
Evet sayın seyirciler, tarihimizde ilk defa böyle bir olaya tanık olduk.
Aa, acaba ne olmuş ya çok merak ediyorum. Ne yaptı acaba manyak?
Müptezel başkan sokaktaki halka pandik attı. Halk ise buna kayıtsız kalmadı. Halkın içinden birkaç esnaf onu tuttuğu yerde dövdü. Ve başkanın dediği şey şuydu: Ben görünmezim, ben görünmezim. Hatta bununla yetinmedi, halkın parasını da çalmaya yeltendi.
Ana Buse gördün mü? Dövmüşler lan. Kendini hala görünmez zannediyormuş gerizekalı.
Hii, vay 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 be, neler neler yapmış ya, adama bak sen ya.
Hayır içindeki pislik ortaya çıkmış. Hani görünmüyor olabilirsin ama niye böyle şeyler yapıyorsun ya?
Aynen.
Tüm bu yaşananlardan sonra Maviş'e dönmek istiyorum. Maviş, anketteki sonuçlar nasıl?
Son anket sonuçlarına göre Müptezel Başkan'ın oyları %0, Gito Başkan'ın oyları %100.
Aman Allah'ım! Buse duydun mu? Şu andaki oylarımız %100'müş. Demek ki seçimi ben kazanacağım be.
Vay be, inanamıyorum. Şu anda başkanın yanındayım resmen ya. Sen var ya başkan olacaksın ha yakında.
Hadi bakalım.
<laughs> İnanamıyorum ya. Bu nasıl olur Buse? Ha, nasıl olur? <laughs>
Canım benim, gerçekten ben de çok şaşırdım ya. Nerede yanlış yaptık acaba ya?
Bilmiyorum, bilmiyorum. <laughs>
Vay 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 be. Olanlara bak.
Evet sayın dinleyenler, Brookhaven'ın yeni başkanı yine başkanı müptezel oldu.
Ama bu nasıl olur ya? Neden, neden? <laughs>
Halk bir kez daha onu seçti. Peki sizce bu nasıl oldu? İşte müptezel başkanın bu sonuçlar için yorumu.
Beni seçen halkıma çok teşekkür ederim. Onlar yeter ki istesinler. Ben her zaman pandik atmaya hazırım.
Ya bu nasıl bir şey ya? Adam pandik attı, pandik. Ve tekrar başkan oldu. İnanamıyorum.
Allah Allah. İyi bir şey mi ki acaba ya? Panik ne demek acaba?
Hayır, çok kötü bir şey. Sakın bunu sorma. Sakın. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bugün yanımda çok değerli arkadaşlarım Maviş, Böcük abi, Pamir ve Buse Duygu vardı. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Lütfen sizler de eğer beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.